Çünkü yani
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yenilmezlik kariyeri, yenilmezlik taktiği ile ilgili bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
ilaçlar bir sürü altın şeker ilaçlar var. Bunların da birebir ortaya çıkmıyor. Şekerin ilacı fiyatlarına yapılacağı patlama inanılmaz bir patlamaya yol açar.
Şimdi arkadaşlar bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Kayserispor'u şimdi birazdan söyleyeceğim taktikle arkadaşlar şampiyon yaptım.
Sakın yani şeker ilacınızı kesin, ne tansiyon ilacınızı kesin, ne de ağrı kesici ilaç doktorunuza sormadan kişisel karar.
Arkadaşlar şu an Beşiktaş'ta da galiba en son baktığımda liderdim.
Normal içeceğiniz, içmeniz gereken sağlığınız için aldığınız ilaçları kesmiyoruz.
Şimdi yine bakacağım. Bekleyin bir. Şimdi iyi bir oyuncu almaya çalışacağım.
Ve anladığım kadarıyla ekstra da kulaktan dolma bazı ilaçları almaya başlanıyor.
Jorluka diye bir adam aldım. Şimdi evet.
Örneğin varis tedavisinde kullanılan o ilaç gibi değil mi? Evet, yani burada bulunan bir madde var içinde.
Şunun yerine
O madde damar geçirgenliğini ve suyunu variste, hemoroid dediğimiz noktalarda ayaktaki sızma ülserlerde endoteli takviye etmekte.
kullanayım. Evet, bu taktikle bunu şu an şampiyon yaptım Kayserispor'u. Hem de göstereceğim bir dakika. Evet, şu an bakalım, bakın bunu da yendim.
Bana göre çok olmayan ve niye devletin üreme sisteminin olduğunu anlamadığım ilaçlarda.
Şimdi burada tam şampiyon olacağım mı emin değilim de.
Çünkü bitkisel bir ürün, birileri onu patlatmaya çalışıyor. Hayır. Tamam. Beslenmenin altını çiziyorsunuz. Onu da besin tavsiyelerinizi de aldık.
Evet, bunda da bakın liderim. Lyon'da daha yeni çıktım ama bu taktiği uyguladım.
Vitamini de söylediniz. C vitamini bir şey alacaksanız C vitamini.
Bakalım bunda da yenilmişiz.
C vitamini hemen her zaman konusu olduğunu biliyoruz.
Evet ama şey demiş bakın.
Ama ben şunu biliyorum.
Bu taktik şey olmuş değil.
C vitamini lökositlerin, yani iltihapla savaşan bizim beyaz hücrelerin, lökositlerin, lenfositlerin en önemli mitokondriyal besinlerinden biri.
Tabii şey olacak. Ben bu şeyleri zaten istifa edeceğim. Çünkü sevmedim. Ben şeyi sevmiyorum arkadaşlar ya. Nedir?
Bunları savaşabilir.
Ben Türkiye Ligi'nde biraz bu taktik çok işe yarıyor arkadaşlar yani.
C vitamini zengin beslenme, bol sebze, bol meyve ürünlere odaklanacak.
Bilmiyorum. Fransa'da çok işe yaramadı.
Komşuluğun C vitamini ileriki durumlarda yüksek dozda damar yoluyla hastalığın tedavisini hızlandırabilmek, ölüm oranını azaltmak amacıyla yoğun bakımlarda genellikle C vitamini.
Hani ilk maçta biraz işe yaramadı. Şimdi bakın Sivasspor alayım. Aa, bunda ilk maçı çıkmış. Ve beraberlik almış.
Yani C vitamini almak istiyorsanız boyunu afiyetle günde 1 gram, 1 gram alın.
Yollamadım mı sana?
Evet. İlki
Bu vitamin.
2 4 5 1 arkadaşlar. Sonra size şöyle bakayım, taktiği göstereyim. Bu nedense arkadaşlar Türkiye Ligi'nde böyle nedense işe yarayan bir taktik. 4-5-1 yapıyorsunuz arkadaşlar. Kaleye vurunca gol vur yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan geriye dön, defans yardım et, geride kal yapıyorsunuz. Buradan alan markajı, offside tuzağını isterseniz açabilirsiniz rakip çok şeyse. Bunu dikkatli yapıyorsunuz. Aa, benim şeyler gitmiş. Abi. Neden benim şeyler gitti ya? Bir dakika, benim taktikler gitmiş.
Evet, 43 49 58 yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunu onun civarında refren yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorun olmaz. Hemen 43 49 58. Evet. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Sonra bakın arkadaşlar, buradakileri en düşükleri böyle satacaksınız. Arkadaşlar bunu da en sonu yapın. Neden mi arkadaşlar? Size söyleyeyim. Burada internet biraz şey. Bunları arkadaşlar böyle düşük 85'in altı oyuncular böyle yapınca satılıyor yani. Diğer türlü bu parayla da en yüksek şeyleri alabilirsiniz. Mesela bizim şu an bir orta sahaya ihtiyacımız var. Mesela bir de şunu bir ekleyelim. Evet, böyle yaparak şey olabilirsiniz. Mesela benim şu an Kayserispor'da şampiyonlar böyle şey olunca artık Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliyorsunuz böyle. Ama burada da bakın kadrosu şu an en, bakın kadro değerlerimize bakın. Bak. Şu an nasıl bu taktiğin nasıl işe yaradığını göreceksiniz. Bakın. Bakın 106 milyon. Ve arkadaşlar ben bu Kayserispor kariyerini arkadaşlar ben 20 maçını ben bıraktım bir ara oyunu, çok oynamadım. 20 şeyinde 20 gününü oynamamıştım arkadaşlar. Sonradan biraz, ondan sonra biraz 2-5 günde bir girdim. Yani çok bir antrenman falan da yaptırmadım oyuncularıma. Ama siz yapın arkadaşlar. Çünkü ben çok oynayamadığım için şey yapıyorum. Burada sponsorları hemen yapalım. O 300 bin veriyor. Ay 10 milyon euromuz var. Ama şu an galiba pazar biraz karışık. Bir dakika. 206 milyon. Tamam. Bakalım. 10 milyon aradığım şey yok. Burada orta saha. Burada biraz var gibi alalım Nicolo. Bunu alalım bir. Biraz kadroyu biraz güçlendirelim.
Evet. Bakın buradan artık bu taktikle nasıl çıkacağız bilmiyorum. Bakın kadro değerimiz biraz yükseldi mi? Hala çok düşük bir şeyiz. Bakın dediğim gibi bu taktik cidden şey işe yarıyor. Biraz deneyin, görün. Beni arkadaşlar arkadaş ekleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay.